I've been zoning, I've been zoning.
<laughs> Nasıl bir Saruhan amına koyayım? Kardeşim ışığı neresinden verdin adama ya?
Katil aklı onlar, onlara attım hep limonlar. Altan, Miko, Ece, götü kollar, Ruslara karşı merdifonlar. Sizlere göstereyim örneğin aşk aynı bir sarı gibi kartları ekmek bölmektir. Gerçek erkeklik beyninki gibi göz göre göre kurşuna gitmektir. Bıkmadı halen sarı gibi biri bile her gün aynı sabaha kartlarla varmaktan. Bıkmadı abilik etmekten ve de onlara da işkence
Bu kadar laf söyledik var, düzelteyim.
yapmaktan. Adam baron diyor zami bunu anla ve de Ruslara karşı bir götü kolla. Gittim en bela sokaklardan, whitelist yok sana buralarda.
Hadi bakayım. Oy, yeni dönemde ben bir revolver hakkımdır lan. Bir tane custom revolver vereyim değil mi Saruhan'a? Bir hemen hikaye düşün. Bir gün ansızın eve giriyorum ve bir paket, bir çanta, deri çanta eski, yıpranmış. Bu ne acaba diyorum. Bir açıyorum, içinde dayından diye bir mektup. Okuyorum ama söylemiyorum çete ne olduğunu. Mektubu bir kaldırıyorum. Altın kaplama bir revolver. Dayı, dayı diyorum. <clears throat> Ölmedi mi acaba dayı diyorum ben dermişim. Senin babandan yadigar bir bıçağın vardı ama bu da dayından yadigar olsun be aslan demiş mektubunda. Sonra elimde çeviriyorum ve belime koyup evimden çıkıyorum, lanet olsun.
Başıma çıkan onca bir dert, yaktık asfaltı şeytana yol ver, kafaya sıkan tonla bir Rus, öldür onları öfkeni koz.
<laughs> Adam buraya sıkıyor. <laughs> Mermiden.
Taarruza gidelim aralara poz, açılan yaraları bas tuz ve de boz seni boş gibi roz koru bankanı tut, keş paraları yağdırdık kafalara headshot. Bankayı hackledi
Aga be, asker misin be?
rakipleri kaldı aynı bir penis, aynı bir araba yok bize geri. Belki de Eyşan gelir bir gün geri. Olsun aga sık düşmana sende. En sevdiğim renk mor değil aga pembe. Hop Saruhan sana bir önerim var, hayatı ikide bir bırakıp durma be sen de.
<laughs> Gaza geliniyor. Gaza geliniyor. Gaza geldim. Çok özledim bak, artık kıvama geldim. Yalan yok yani. Harbi RP açalım da oynayalım istiyorum yani. Ciddi söylüyorum bunu. Ha 2 ay sonra RP başladıktan sonra ay amına koyayım der miyim <laughs> bilmiyorum ama çok önlemlerimi alarak geçiyorum yani. Çok önlemimi alıyorum. İşte RP yayınlarında chat açmayacağım. Ondan sonracığıma çok değişik bir yönetim mantığıyla yaklaşacağım bundan sonra. <clears throat> 2 ay mı? 2 ay sonra ne derim dedim. Yani hani RP başlar, RP'nin ikinci ayında ne derim anlamında söyledim onu. O yüzden <clears throat> bayağı bir önlem aldım, bakalım ne olacak. He ha ye. <laughs> Ya arkadaşlar açmak kolay, açarım. Açılmasında bir şey yok. Tabii ki eksiklerimiz var ama benim ya arkadaki mevzuları bilmiyorsunuz.